Ha, verelim abi. Ha, ha, okula da
Yarın kıyametin kopacağını bilsen bile elindeki fidanı toprakla buluştur diyen bir dinin ve buna özgü bir geleneğin aslında nesilleriyiz. Milletiyiz, toplumuyuz ve buna uygun hareket etmemiz lazım. Gerçekten yeşil olmazsa, ağaç olmazsa, orman olmazsa neler olduğunu, başımıza ne belalar geldiğini belgesellerde izliyoruz. Dünyanın bir dengesi var ve hepimizin o dengeye saygılı olması lazım. O dengeyle uyum içerisinde yaşaması lazım. Hadi. Buna ne diyoruz? Can suyu. Çok su istedi bak benim.
Katılımlarıyla Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes temalı fidan dikim etkinliğine hepiniz
on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü sadece fidan diktiğimiz bir gün değil, aynı zamanda geleceğimize, çocuklarımıza, vatan toprağımıza sahip, sahip çıkma irademizin bir nişanesidir.
Aferin sana. Aferin sana.
Hepimize bir kez daha hatırlatıyor. Şimdi
Ülkemiz için iftihar edilecek bir girişim. Urfa'mızda bundan ders alacak, daha çok ormanımız olacak. Ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu kadar çocuklarımız, gençlerimiz burada bulunuyorlar. Orman idaremiz de bundan gerekli mesajı alacak ve çok daha ağaçlandırmayla Urfa'mızın topraklarını buluşturacak.
Abla sırayla hani buradan gidiyor ya. Sümeyye abla.
Dolayısıyla şehrimizi daha yeşil hale getirmeliyiz. Küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi yeni meydan okumalarla ve sınamalarla karşılaşacağımız, dünyanın birçok bölgesinde yaşam alanlarının sınırlanacağı böylesine bir dönemde hepimizin çevreye daha dikkatli ve duyarlı olması gerekiyor.
Tamam mı? Yeter mi? Daha mı dökelim?
on bir Kasım'ı Milli Ağaçlandırma Bayramı olarak coşkuyla kutluyoruz ve bu Milli Ağaçlandırma Bayramı gününde de ülkemizin dört bir yanında milyonlarca fidanı toprakla buluşturuyoruz.